Ünye'de defaten bizleri hemşehrilerimizin ziyaret edip sıkıntılarını ifade ettikleri bir anons meselesi vardı. Biliyorsunuz anons sistemlerini ilkel yöntemiyle çalıştırmak, onları kırsalda vatandaşlarımızın anlaya ve anlayabileceği ve duyabileceği şekilde oradan ilanları ulaştırmak pek kolay olmuyor. Biz de bu geldiğimiz süreçte ne yapabiliriz noktasında düşündüğümüzde zaten artık hepimizin evinde en az üç dört tane telefon var. Mesaj yöntemini kullanarak vatandaşlarımızı daha iyi bilgilendireceğimizi, çünkü anonsu duyamadıklarında ya da kaçırdıklarında cep telefonuna baktıklarında oradan mesajla o gün Ünye'deki ilanları cep telefonundaki mesajdan öğrenebilecekleri bir sisteme geçelim istedik. Bunun için de arkadaşlar biliyorsunuz vatandaşlarımızın bu bilgi edinme hakkıyla birlikte onların rahatsız edilmemesi lazım. Onların o mesaj talebi olmadığı takdirde onlara mesaj atamıyorsunuz. Onun için biz de sadece vatandaşlarımızdan, sevgili hemşehrilerimizden şunu talep ediyoruz. Bizim matbu dilekçelerimiz hazır. Çözüm merkezimize sadece belediyenin önünden geçerken bir zahmet içeriye girip uğradıklarında bir imza neticesinde bundan sonra tüm ilanlar hemşehrilerimizin cep telefonuna mesaj olarak gönderilecektir. Bu talep ne kadar olursa o istikamette de o mercide de inşallah onların hayatındaki bu beklentilerini kolaylaştırmış oluruz diyorum. Belediyemizin aynı zamanda sosyal medya hesaplarından da bu cenaze ilanlarıdır, diğer ilanlardır. Onlar da takip edilebilir. Bu şekliyle inşallah umuyorum ki şehrimizde geldiğim günden bugüne çok defa vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz yol sudan fazla bu anons sistemiyle ilgili şikayetlerinden dolayı gelmekteydi. İnşallah bu sorunu da bu vesileyle çözmüş oluruz diyorum.
Doğru haber için burada kalmaya devam edin.